I have a meeting today.
Bugün bir toplantım var.
She has a cat.
Onun bir kedisi var.
They had lunch at noon.
Öğle yemeğini öğlen yediler.
We have been friends for years.
Yıllardır arkadaşız.
He has finished his homework.
Ödevini bitirdi.
Do you have any questions?
Herhangi bir sorunuz var mı?
I had never seen that movie before.
O filmi daha önce hiç görmemiştim.
We have to leave now.
Şimdi gitmek zorundayız.
She had been working all day.
Bütün gün çalışmıştı.
You have a nice house.
Güzel bir evin var.
They have section two children.
Ki çocukları var.
I had a great time yesterday.
Dün çok güzel vakit geçirdim.
He has to study for the exam.
Sınava çalışmak zorunda.
We have seen this place before.
Bu yeri daha önce görmüştük.
She had a headache last night.
Dün gece başı ağrıyordu.
Do they have any plans for the weekend?
Hafta sonu için bir planları var mı?
I have just arrived.
Az önce geldim.
He has been to Istanbul.
İstanbul'a gitti.
We have a lot of work to do.
Yapacak çok işimiz var.
She has always wanted to travel.
Hep seyahat etmek istemiştir.